Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu hafta piyasaları geride nasıl bırakıyoruz? Hangi gelişmeler yaşandı? T L'de bekleyenler, dövizi olanlar, altın veya gümüş almayı düşünenler nasıl bir karar verebilir? Önümüzdeki haftalarda hem küresel piyasalarda hem yurt içi piyasalarda acaba bizi neler bekliyor olabilir? Ne yapmalıyım gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Bu hafta alım için gayet güzel bir haftayı geride bırakıyoruz. Özellikle T L'de bekleyen arkadaşlar, üç hafta önce varlıklarını satan arkadaşlar bu hafta kademeli bir şekilde varlıklarını yerine koyduğunu bizzat görerek şahit oldum. Kapalı çarşı piyasasında denk geldiğim yol arkadaşlarım da bu süreçte kademeli alımın ne demek olduğunu, hangi seviyelerden sattıklarını, hangi seviyelerden aldıklarını daha net bir şekilde görmüş olduk. Onlarla sohbet etme fırsatı yakaladık. Yani bu haftaki uyarıları dikkate alan arkadaşlar kademeli alımlarını yaparak bu alım muhabbetini burada bitirdiler. Ve bundan sonraki süreçlerde de yine ara ara tepki şokları, ara ara yukarı yönlü hareketler, ara ara aşağı yönlü hareketler olsa da belli bir bant aralığında Temmuz ve Ağustos ayını geçiren bir piyasa karşımızda olacağı için biz artık eşeğe sağlam kazığa bağlamak suretiyle beklemeye devam edeceğiz. Tabii ki Eylül ve Ekim aylarına sizi hazırladığım için Eylül ya da Ekim ayına kadar bir sorti daha yapacağız. Ancak bunu hangi gelişmeyle yapacağız? Neye göre tedbir alacağız? Neye göre hamle yapacağız? Önümüzdeki aylarda gelecek açıklamalara göre, merkez bankalarının hamlelerine göre veya jeopolitik risklere göre biz de hamlemizi ona göre yapacağız. Biz üç hafta önce satılan bu emtiaların, dövizin veya diğer enstrümanların yerine koymak şartıyla kademeli alımın bittiği bir haftayı geride bırakıyoruz. Önce rakamsal değerler üzerinde tekrar bir alım satma yapalım. Daha sonra da hepsine tek tek değinelim. Borsa İstanbul yüz endeksi haftayı iki bin dört yüz kırk üç puanda tamamladı. Benim kişisel olarak pozitif yöndeki beklentilerim devam ediyor. O yabancı yatırımcıları bekliyorum. Özellikle yerli yatırımcıların şu anda ayakta tuttuğu borsaya yabancı yatırımcılar daha giriş yapmadı. Özellikle yabancı yatırımcıların giriş yapmasıyla birlikte borsada hızlı yükselişlerin ve hızlı atakların gelme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. Dolar kuru on altı yetmiş altı lira seviyesinde sizin gördüğünüz ekranlarda. Gün içinde on altı altmış yedi on altı yetmiş sekiz lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Ancak on altı yetmiş sekiz değil de yine bankalarda ve kapalı çarşı piyasasında fiziki tarafta veya sanal ortamlarda on altı seksen lira seviyesinin üzerinde ataklarda görmüş olduk. Avro T L kuru on yedi kırk iki lira seviyesinde şu an ekranlarda. Gün içerisinde on yedi otuz yedi on yedi elli dört lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Euro dolar paritesi arkadaşlar bugün ciddi anlamda yine değer kaybetti. Üçüncü kez Euro dolar paritesi iki ay içerisinde bir sıfır dört seviyesinin altına sarktı. Bugün yakın çevremden ve dostlarımdan bana soran, ne alayım diyen arkadaşlara kesinlikle Euro veya sterlin tarafını değerlendirmeleri gerektiğini ifade ettim. Yine elinde dövizi bulunan arkadaşlar tabii ki ons altında, ons gümüşte yaşanan bu sert düşüşlerle birlikte mutlaka yarısını da Euro ve sterlin yapmaları gerektiği konusunda bugün onlara uyarılarım oldu. Dolayısıyla Euro dolar paritesi bugün çok sert bir şekilde değer kaybettiği için, çünkü dolar endeksi tekrar yüz beş seviyesinin üzerine yükseldi. Yani doların uluslararası piyasalardaki değer artışı tekrar gündeme geldi. Ve euro, e, altın, gümüş gibi değerli madenler veya diğer yabancı para birimlerinde de sert bir şekilde geri çekilme gördük. Bu da işte bugün güzel bir fırsat verdi. Yarın yine fiziki tarafta işlem yapacak olan arkadaşlar, dövizciler, kuyumcular yine açık biliyorsunuz. Burada yine bu şansını deneyebilir. Pazartesi günü yine sabah saatlerinde yine bu fırsatları değerlendirebilir. Bu fırsatlar tamamen kaçmış değil. Çünkü Euro dolar paritesi şu anda bir sıfır dört seviyesinde. Yani bu trend kaçmadı. Özellikle Euro dolar paritesinde yaşanan sert düşüş, sert düşüş arkadaşlar. Bakın daha önceki videolarımda da ifade ettim. Yani bu hafta içindeki diğer iki videomda da bahsettim. Elinde dolar bulunan Doları ben T L karşısında satayım mı veya farklı bir şey yapayım mı diye düşünen arkadaşlara mutlaka sepet yapmalarını, bu elindeki dolarla birlikte mutlaka euro, sterlin, altın, gümüş tarafında değerlenmesi gerektiğini düşünen birisi olduğum için bu hafta, bugün en çok gümüş, altın, euro, sterlin gibi yatırım araçlarında sert düşüşler oldu. T L üzerinden işlem yapmayı değil de daha çok elindeki değer kazanmış bir doları diğer yabancı para birimleriyle veya emtia ile değiştirdiğiniz zaman, ama bunu mutlaka parite üzerinden işlem yapmanız gerekiyor. Böyle bir avantajınız olur. Euro dolar paritesi Temmuz ayının ilk işlem gününde tekrar bir sıfır üç altmış beş bir sıfır dört seksen altı aralığında işlemler gerçekleştirdi. Şu anda bir sıfır dört seviyesinin üzerinde tutulma çabasını sürdürmekte. Bu ay Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artırımı olacaktır. Euro dolar paritesinin düşüşleri kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. Sert yukarı yönlü ataklar olabilir. Elinde dolar bulunan yatırımcısı Euro tarafını bana göre ihmal etmemeli. Gram altın T L fiyatı şu an ekranlarda dokuz yüz altmış dokuz lira seviyesinde. Gün içerisinde dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen beş lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Her ne kadar gün içerisinde elinizdeki telefonlarda veya televizyonun o kenarındaki bantlarda dokuz yüz ellili rakamlar görmüş olsanız dahi gram altın bu iç, iç piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında veya bankalarda dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen beş lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. dokuz yüz ellili bir rakam yok arkadaşlar. Hani beklersiniz, satacaksınız, alacaksınız falan. Yani bunu mutlaka göz önünde bulundurun. İlla alacaksınız veya almak için bunu gözetliyorsunuz diye söylemiyorum. Satacak olan arkadaşlar var. Elinde altını var. Satacak, araba alacak, satacak, ev alacak, satacak, arsa alacak, ihtiyacını görecek, satmak zorunda ve fiyatları takip ediyor. Yine ucuza satmaması için, yani sadece alma tarafını kastetmiyorum. Ucuza satmaması için de bu cümleyi kullanıyorum. Ekranlarda dokuz yüz elli lira bir rakam yok. dokuz yüz altmış dokuz lira şu anda. Altın bozduğunuz zaman da dokuz yüz elli rakamlardan malınızı kaptırmayın. Ee, eğer ekranda gördüğünüz dokuz yüz elli beş dokuz yüz elli sekiz lira seviyesinde gram altın varsa alın ekrandan. Gelin kapalı çarşıya dokuz yüz yetmişten satın, ne güzel akşama kadar para kazanın. Ama yok dediğim gibi lütfen o makas aralıklarına dikkat edin. Ne demiştik gram altın T L fiyatında? dokuz yüz elli bin lira aralığı kademeli alım fırsatıdır. Ben kişisel olarak dokuz yüz elli lira seviyesinin altında bir gram altın beklemiyorum.
Ona göre karar verin, ona göre yol haritanızı belirleyin. Ben kişisel olarak dokuz yüz elli lira seviyesinin altında gram altının kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Bir sonraki kadar bin elli, bir sonraki kadar bin iki yüz ve yıl sonuna kadar da bin dört yüz elli. Net, kemiksiz beklentim bu yönde. Bu beklentimi de bütün videolarımda sık sık ifade ediyorum ki belki aramıza yeni katılan arkadaşlar bu kişisel öngörülerimden faydalanır diye düşünüyorum. Ons altında bugün yine dip seviyeler görüldü. Dolar endeksi yükseldiği için bin yedi yüz seksen beş bin sekiz yüz dokuz dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Ons altın şu anda bin sekiz yüz dolar. bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz seksen F E D sonrası bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz seksen. Bu bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz seksen dolar aralığını beklemeye devam ediyorum. Tekrar bir düşüş gerçekleştirdi. Tekrar bir manipülasyon piyasası var. Tekrar bir soygun piyasası var. Siz, siz olun. Özellikle elinde dolar olanlar yine altın tarafındaki bu sert düşüşleri kaçırmamalı. Mesela örnek veriyorum. Ben yine kademeli alımlarımı bugün bitirdim. Bundan sonra çok da gerilerse umurumda değil. Çünkü ben prensipli bir yatırımcıyım. Ben aldıktan sonra sürekli çıksın diye beklemem. Aldıktan sonra ne kadar düşerse kademeli alım yapmak suretiyle ben miktarımı artırırım. Herkesin bakış açısı farklı. Mesela bugün bir vatandaşımız dokuz yüz seksen liraya gram altın aldı. Evet. Bir bakıyor dokuz yüz yetmiş lira. Tüh, mahvoldu. Niye mahvoldun? Hayırdır? E ben aldım, düştü. Sen nasıl bir piyasa bekliyorsun? dokuz yüz seksenden aldın ve sen aldıktan sonra sürekli yükselecek, öyle mi? Allah sana kolaylık versin. Kendimden örnek vermek istiyorum. Parite üzerinden işlem yapıyorum. bir. Dolar üzerinden işlem yapıyorum. iki. elli yedi bin yedi yüzden aldım. elli yedi bin dokuz yüzden aldım. Aldığım rakamlar bu şekilde. Hatta dün elli sekiz bin iki yüzden almış olduğum fiyatlamalar da var. elli sekiz bin iki yüzden aldım. Çok ucuz olduğu için aldım. elli yedi bin dokuz yüzden aldım. elli yedi bin yedi yüzden aldım. Ve hiç umurumda değil. İsterse bundan sonra istediği kadar geri gelsin. Ben yüksekten sattığımı yerine koydum mu karla ona bakarım. Gerisi umurumda değil. Çünkü ben şunu idrak etmiş, şunu bilen birisiyim. Gören birisiyim. Kör değilim, sağır değilim. Aklı melekelerim elhamdülillah yerinde. Dünyada bütün merkez bankaları enflasyonla mücadele ediyor. O kadar mücadelelere rağmen, bu kadar faiz artırımlarına rağmen enflasyonu düşüremiyorlar.
Resesyon başladı, bunu başladı diye korkuyla söyleyemiyorlar ama biz başladığını görüyoruz. Eylül ayında herkesin iliklerine kadar yaşayacağı, Ekim ayında zirveye ulaşacağı küresel bir ekonomik krizle karşı karşıya kalan bir ekonomik sistem var. Jeopolitik riskler halen devam ediyor, artmaya da devam ediyor. Ee, gıda kriziyle alakalı ciddi bir süreç var. Ne olmuş efendim? Ons altın bugün bin yedi yüz seksenli seviyelere tekrar gerilemiş. Halbuki altın ve gümüş gibi emtialar enflasyonun olduğu yerde kraldır. Enflasyon demek altın ve gümüş demektir. Ama satıyorlar arkadaşlar. Bildiğin elindeki altınları sırf insanları ikna etmek için cayır cayır yakıyorlar altınları. Bildiğin satıyorlar. Yeter ki insanlar uyanmasın. İnsanlar enflasyonu düşüremediğimizi anlamasın, algılamasın. Çatır çatır satıyorlar, baskılıyorlar. Bu bir operasyondur. Siz siz olun, gaza gelip de varlıklarınızı satmayın. Varlıklarınıza sahip çıkın. Nisan ayının sonuna kadar biliyorsunuz dokuz yüz lira seviyesinin altında bir gram altın olmayacak. bir Mayıs itibariyle yukarı yönlü hareketler başlayacak. Nisan ayı final ayıdır. Nisan ayından sonra hiç dokuz yüz lira seviyesinin altına sarkan bir gram altın gördünüz mü? İki ay içerisinde bin kırk lira seviyesine kadar yükselen bir gram altın vardı karşımızda. Yine iddiamın arkasındayım. Nisan ayında ne demiştim? dokuz yüz lira seviyesinin altında artık gram altın alamayacaksınız. Mayıs itibariyle sizinle iddiaya giriyorum. Tekrar iddiaya giriyorum. dokuz yüz elli lira seviyesinin altında hiç kimse gram altın alamaz. Ekranlarda belki dokuz yüz kırklı rakamları görürsünüz. O makaslar öyle bir açılacak ki size vermeyecekler arkadaşlar. Boşunuza, boşuna beklemeyin derim. Gümüşün gram fiyatı altına kıyasla daha fazla değer kaybetti. Hatta bugün gümüş piyasalarda bedavaydı ve gümüş tarafında ciddi bir talep artışı vardı. Bugün kapalı çarşı piyasasında gümüş talebine bir bakayım dedim, bir göz atayım dedim. Ciddi anlamda yoğun satışlar oldu. Hiç kimse bu fırsatı kaçırmadı. Her ne kadar ekranlarda on lira altmış iki kuruş görülse de gümüşün gram fiyatı on bir lira seviyesinin altında hiç kimse alamadı. En son bizim arkadaşlar akşama doğru on yedi kilo civarında bir şey almıştı. on bir kırk liradan aldı. Ben kendime almak için bir pozisyon açmıştım. on bir yirmili seviyelerden almıştım. Yani on bir lira seviyesinin altında ne bankalarda ne de fiziki tarafta gümüş fiyatı yok. Şimdi ekrana bakıyor adam, gümüşü var. Oo, on bir liranın altına geldi, mahvoldum. Yahu birader yok yok. on bir liranın altında gümüş yok.
Alamadı kimse. Yani sen öyle ekrana bakıp da kendini avutacağına bence bir kalk, git bir kuyumcuya gümüş fiyatı sor. Yani gitme hadi üşengeçsin madem, elindeki akıllı telefonla bak bakalım gümüşün gram fiyatı bankalar ne kadar veriyor. Öyle bir fiyat yok arkadaşlar. Evet, on dokuz yetmiş dolar ons fiyatta. Bugün gün içerisinde gümüşün ons fiyatında tekrar düşüşler oldu. on dokuz otuz sekiz yirmi otuz dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Elinde dolar bulunduranlar, dolarını farklı bir enstrümana yatırım yapacak olanlar, buyurun gümüş bildiğim bedava. Brent petrolün varil fiyatı yüz on beş dolar, yüz altı yüz on altı dolar. Destek seviyesi yüz altı dolar, direnç seviyesi yüz on altı dolar. Bu band aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Belki yüz dolar seviyesinin altında şöyle bir operasyon çekebilirler. Algı operasyonu. Bakın enflasyonu nasıl düşüreceğiz görün diye doksan beş dolara kadar belki kısa vadeli bir operasyon olabilir. Tabii içeride dolar kuru biraz gerilediği için, Brent petrolde yatay seyirde olduğu için iki gündür benzin tarafında indirim haberleri de geliyor. Biz dün gittik, mazot alacaktık. Petrol ofisine yaklaştık işte. Abi dedi işte kamyon dedi arızalanmış. Şey yok dedi. Yakıt yok dedi. Yersen. BİTCOİN on dokuz bin dört yüz yedi dolar seviyesinde biraz toparlandı. yüzde üç, yüzde dört civarında bir toparlanma isteğinde. Benim nazarımda yine ucuz kalmaya devam ediyor. Sterlin T L kuru yirmi yirmi iki lira seviyesinde ucuz kalmaya devam ediyor. Özellikle sterlin dolar paritesi bir yirmi kırk beş seviyesinde. Elinde dolar olanlar neden sterlin dediğimi tekrar bu sert düşüşlerle birlikte aslında bu fırsat olan, belki eline yeni dolar geçmiştir, belki elindeki doları çıkarmak için bir fırsat kolluyordur. Böyle bir arkadaşımız varsa da sterlin tarafında ciddi anlamda çok ucuz bir fiyatlama olduğunu tekrar belirtmek isterim. Dolar endeksi yüz beş on yedi seviyesinde. Dolar endeksindeki bu yukarı yönlü hareketler zaten altın tarafında, gümüş tarafında, paritelerde sert düşüşlere neden oldu. Doların bugünkü tokatı ciddi anlamda yatırımcılara da aslında çok güzel bir şans vermiş oldu. Bugün altın ve gümüş alanlar ucuza aldı. Bugün altın ve gümüşleri ciddi anlamda stoklayanlar da benim nazarımda çok güzel karar vermişler ve çok güzel de isabetli karar vermiş oldular. Dediğim gibi alım sürecimi ben bireysel olarak kendimden bahsediyorum, sizden bahsetmiyorum. Ben İslam Memiş olarak alım pozisyonlarım bitti. Ben bu kampanyayı bu şekilde bitirmiş oldum.
Bundan sonraki süreçlerde kısmet nasip, herkes nasibini yer. Bilmiyorum siz bitirdiniz mi, bitirmediniz mi? Ben kademe alım sürecini bu hafta için bitirdim. Ve bundan sonraki süreçlerde Temmuz ve Ağustos aylarında tekrar bekleyeceğiz. Ama Eylül'e kadar da bir sorti daha yapacağız. Onu mutlaka şimdiden haberini vereceğim. Artık ne zaman yaparız, nasıl yaparız bize belli olmaz biliyorsunuz. O yüzden böyle bir gelişme olduğu zaman, böyle bir hamle yapacağım zaman da tabii ki size söyleyeceğiz. Bu hamleyi beraber yapmak için ben yaptım, siz de yapmak ister misiniz diye teklif sunacağım size. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Asgari ücret beş bin beş yüz lira oldu. Hayırlı olsun. Bakalım bundan sonraki süreçlerde hayat nasıl olacak? Bunun sohbetini hafta içi yaparız. Çünkü e, gelen bir şeyler var. O gelen bir şeyleri de hafta içinde tek tek izah etmeye gayret göstereceğim. İyi hafta sonları, iyi tatiller, keyfinize bakın. Rızkı bitenin ömrü bitermiş. Rızkımızdan şüphemiz yok. Hoşça kalın.